Hayırlı olsun. Güzel mi motor?
Güzel güzel.
Vallahi bir haftadır bunu seyrediyorum ya YouTube'da.
Güzel, bence alınır bu fiyata, en iyisi bu bence. Hepsinin kronik sorunu var da.
O kadar dediğin gibi hep büyüklerde de var, öyle çıkıyor.
Yani. Çıkıyor, Yamaha'sı da çıkıyor da nam yapmışlar artık.
Sen geneline ya bir de onların büyük adamlarda şey var, para var, reklamı ona göre ayarlıyorlar. Halkı da ona göre kandırıyorlar.
E yani.
Nasıl şimdi memnunsun yani değil mi? Mis gibi gidiyor.
Gidiyor ya, on numara abi.